Malumunuz cahiliye devri diye bir tanım vardır ve cahiliye devrinde imanla muhatap olmadığı söylenen kişiler vardır. Özellikle imanla ve tebliğ ile muhatap olmayan kişilerin hali ne olacak diye sormuş seyircimiz efendim.
Evet, şimdi bu sağ olun, bu sorulan bir soru. Bizim kelam alimlerimiz de bu soruyu tartışmışlardır.
Evet.
Farklı görüşler ortaya çıkmıştır.
Evet.
Bunun tam cevabını bilmediğimizi söyleyeyim. Ama bunun tam cevabını bilmediğimizi söylemekle de bırakmayalım. Şöyle bir örnek verelim. Firavun Hazreti Musa'ya soruyor benzer bir soruyu. Ya evvelki nesillerin durumu ne olacak diyor. Tam aynı soru değil mi? Yani
Aynı soru, evet.
o diyor ki Rabbim unutmaz ve şaşırmaz ne yapacağını tarzında cevap veriyor Hazreti Musa.
Amin.
Dikkat et, tam cevap vermiyor. İşte o şöyle şöyleyse şuraya gider cennet. Şuraya giderse işte şöyle cehennemlik olur falan. Bunlar hiç girmiyor Hazreti Musa. Rabbim unutmaz ve şaşırmaz diyor. Yani bunu bilmemiz lazım. Allah herkesi durumuna göre değerlendirecektir. Kur'an'dan birçok ayetten herkesin durumuna göre değerlendirildiğini net görüyoruz. Hatta bir insan diyelim ki namaz kılıyordur, oruç tutuyordur belli bir durumda. Öbürü de namaz kılıyordur, oruç tutuyordur belli bir durumda. İkisi farklı durumdadır. İkisi de Kur'an'a göre denk değildir. Bunu nereden anlıyoruz?
Hı hı.
Mesela yine Kur'an'da bir ayette geçiyor. Fetihten önce işte sizden şu ibadetleri yapanlar, fetihten sonra yapanlar bir olmaz diyor. Niye? Fetihten önce Allah rızası için herkes malını, mülkünü ortaya koyup cihat edebiliyor. Pardon, fetihten sonra.
Hı hı.
Müslümanlık hakim olmuş. Yani gücü gözükmüş. Fetihten önce Müslümanlar o kadar acizken karşında bir sürü güçlü, o dönemin kodamanı, zengini. Orada çok zayıf insanlardan oluşan ufak bir grup. O dönemde destek vermek çok daha zor. O dönemde destek olanlarla sonradan bu dine destek verenler Allah katında değil mi? İkisi de aynı şeyi yapıyor. Ama Allah ikisine de cenneti vaat etmiştir ama ikisi bir olmaz diyor. O yüzden hangi ortamda ne yapıldığını da Allah'ın değerlendirdiğini biz Kur'an'dan anlıyoruz. Yine başka bir ayet daha var, onu da söylerim. Bana göre ayet önemli. Cehennemlikler cehenneme girince iki tane soru var onlara sorulan. Diyorlar ki siz akledecek bir insanın akledeceği kadar süre dünyada kaldınız mı? Onlar da evet diyorlar. Buradan da anlıyoruz ki aslında bir insanın cehennemlik olmasının koşulu dünyada belli bir süre kalması. Hatta bence o belli bir mesajı duyduktan sonra belli bir süre kalması. O sürenin ne olduğunu Allah bize bildirmiyor ama şu kadardır. Buluğ çağına göredir, 18'dir.
Hı hı.
Veya dini mesajı duyduktan 5 yıl sonrası demiyor. Allah'a kalmış. Yine başka bir soru var. Cehennemliklere sorulan. Size elçilerimiz gelmedi mi diyorlar.
Evet.
Evet geldi diyorlar. Ha, buradaki ayette öyle bir sunuluyor ki bu olay bize. Eğer ki Allah bir mesaj göndermediyse, onunla muhatap olmadıysa bir kişi,
Hı hı.
Mesul olmayacağını anlıyoruz orada. Şimdi buradan bu ayetlerin yorumunu da bizim ancak aslında ahirette anlamamız mümkün. Niye? Şimdi peygamberimizden önceki Mekke'deki dönemde kiler için de bu geçerli. Gerçi orada işte Hazreti İbrahim'in, Yahudiliğin, Hristiyanlığın da bir şeyi var.
Tabii Hanif dinine mensup olan kişiler devam etmiş.
Fakat evet ama ne kadar mesul olur olmaz.
Evet.
Belki onları da duyduysa o da önemli. Bir de şöyle bir şey var bizim cevabını bu dünyada veremeyeceğimiz bence göre. Diyelim ki o dönemin Mekke'sindeki bir putperest, peygamberimiz gelmeden önce vefat etti. Hristiyanlığı duydu. Ama üçlemeli bir Hristiyanlık duydu. Bu üçlemeli Hristiyanlığa inanamadığı için inkar etti. Veyahut da şu anda dünyada Güney Afrika'da yaşayan bir Hristiyanlıkla muhatap olan diyelim o dönemin bir paganı Afrika'da.
Hı hı.
O Hristiyanlığı din olarak duydu. İslam'la ciddi şekilde muhatap olmadı. Fakat oradaki üçleme, enkarnasyon gibi inançlardan Hristiyanlığı inkar etti. Mesela bunlar ne kadar mesul olur? Çünkü değil mi? Din ayette gördüğümüz elçilerin gelmesi gerekiyor. Fakat elçilerin mesajı bulanık veya insani uydurmalarla karışmış bir şekilde gelmişse bu insan ne kadar mesuldür diye bence önemli bir soru var. Dikkat edin, ben bu sorunun cevabının bende olduğunu söylemiyorum.
Hı hı.
Fakat şunu söylüyorum. Ahirette bizim göreceğimiz çok şey var. Kimseyi biz hemen o bu cennetlik, o cehennemliktir, onlar gitti, bunlar kaldı diye yollamaya çalışmayalım. Allah cennetlik olmak için, cehennemlik olmak için neler yapılması gerektiğini, hedeflerini ortaya koymuş.
Hı hı.
Biz Allah'ın söylediği şekilde yaşayıp cennetlik olmaya, layık olmaya çalışalım. İnsanları böyle sürekli cennete göndermeye, cehenneme göndermeye öyle bence çok meraklı olmayalım.
Bir de